Merhabalar. Bugün su böreği yapacağım. İçini hazırlıyorum. Soğanlarını doğradım, yağını koydum. Şimdi de kıymasını attım. Karıştıracağım. Soğanla karıştırıyoruz. Evet, kıymayla çevirdik. Şimdi baharatlarını atıyorum. Kırmızı biber, kekik, tuz. Hepsini çevireceğim. Tamam, hallettik. Kıymamız hazır. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Böreğimizin hamurunu yoğurduk. Bezeleri yapacağım. Başlıyorum. on iki tane beze yapacağım. Bir altına, bir de üstüne, sekiz tane de ortasına. İyi, hamurumuz da yumuşacık, güzel. Şimdi açmaya başlıyoruz. Bak bak, yapıştı.
Siz görün. Neyse dur bakalım.
Şimdi çarşaf gibi açılıyor maşallah. Hadi bakayım.
Bezelerimizi hallettik, açtık hepsini. Şimdi iş haşlamaya kaldı. Tereyağıyla tepsimizi yağlıyoruz. Tepsimizin alt sırasını seriyoruz. Evet, suyumuz kaynıyor. Şimdi atacağız. Evet, kaynar suya atıyoruz. Oradan alıp soğuk suya. Sonra da süzeğimizin üstüne suyunu çeksin diye koyuyoruz. Sonra tepsimize döşüyoruz. Döşememiz bitti. Üstüne kuru döşüyoruz şimdi. Üzerine, kurunun üzerine kıymamızı içine hazırlayacağız. Kıymamızı yerleştiriyoruz güzelce. Bugün maydanoz atmadık, bahçemizde yoktu. Dışarıda da felaket. Bir demet maydanoz beş lira. Onun yerine kekik attık. Ama kekik de çok güzel oluyor, biliyor musun Esra? Yani çoğu kişi de maydanozu yemiyor kokusundan dolayı. Şimdi içimizi döşedik. Üzerine kurusunu döşüyoruz. Hemen üstüne de tekrar haşlayıp döşeyeceğiz.
Üstünde döşedik. Şimdi en son üzerine koyuyoruz. Üzerine kurusunu serdik. Pişirdik. Şimdi de çeviriyoruz. İkinci yüzünü pişireceğiz. Of of, çok güzel pişmiş. Şimdi bunu tepsiye aktaracağız. Evet, altında pişireceğiz şimdi, bitecek. Evet, böreğimiz pişti. Çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.